Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 7 segment display kullanımını öğreneceğiz. 7 segment display dediğimiz devre elemanı şu şekilde bir şey. Bu şekilde 10 tane bacağı olan, şuradan göstereyim. Üstten görünüşü, numaratör kısaca. 5 burada, 5 burada bacağı olmak üzere 10 tane bacağı var. Şu da arka taraftan görünümü. Numaratörün üzerinde şunu düşünebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane led var. Yani işin açıkçası burada 8 tane LED'i yakma olayı var. 8 tane LED'in hepsini yakarsan 8 numarası ortaya çıkar. Kenardakileri yakarsan 0 çıkar. Şu sağ taraftaki iki tanesini yakarsan 1 ortaya çıkar. Yani 7 segment display dediğimiz şey bir numaratördür. Şuradan oluştur diyerek devre diyorum. Devre tasarımımı hemen oluşturuyorum. Arduino kartımı aldım. Breadboard'umu aldım. Burada 7 bölümlü diye ararsanız şu şekilde ekranımız geliyor. Bunu bu şekilde takamam. Tabii ki şuradaki bacakların buradaki bacaklara değmemesi için şu orta kısma gelecek şekilde koyuyorum, yerleştiriyorum. Şimdi bunun normalde şu şekilde göstereyim. Üst taraftaki LED'i yakmak için A, şu üst taraftaki A gösterilmiş. Şu baştan ikinci nereye bağlarsanız, buraya elektrik verirsem bu yanar. İşte B'yi yakacaksam buna elektrik vermem lazım. C'yi yakacaksam buna elektrik vermem lazım gibi bir standardı var da hani bağlantının güzel görünmesi açısından ben buradan soldan başlayarak yapacağım. 2'den başlayarak kablolar birbirine karışmasın diye hepsinin de rengini farklı vereceğim. Şuradan şöyle bir tane daha çekeyim. Bunun rengi yeşilden başladım. Sarı olsun. Şurası boş. Biraz sonra oraya direnç de takacağız. Şöyle getireyim. Buraya 4'e bağlayayım. Rengi turuncu olsun. Bir sonrakini getiriyorum. Burası da şöyle biraz düzgün bir görüntü olması açısından şöyle yapayım. Bu da siyah olsun. Ne yaptım? 2, 3, 4, 5 şeklinde yaptım. Şimdi buradan başlarsam daha mantıklı olur. 6'yı şuraya çekeyim. Ya da 6 buradan, buradan 6'yı şuraya çekeyim.
Neyin nereye taktığınızın çok bir önemi yok. Zaten biraz sonra bakarak hangisini yakmamız gerektiğini göreceğiz. Mantığını da anlatacağım. Şu biraz güzel görünmesi açısından. Bu da mavi olsun. Burayı boş geçiyorum. Bu da getireyim. 9'a takayım. Şimdi burada bilmeniz gereken önemli bir nokta var. Bu 7 segment display'ler iki çeşit oluyor. Bir tanesi ortak anot. Şurada gördüğünüz gibi bir tanesi katot şeklinde. Anot dediğini, yani buradan anotsa eğer 5 volta götüreceğim. Yani şuradaki 5 volta götüreceğim. Katot seçersem de benim ortak katotsa da bunu GND'ye götüreceğim. Tek fark bu. Yalnız burada LED yakmayı az çok biliyorsunuzdur. Daha önceki derslerden. Hoppa. Yanlış yere sildim. LED yakmayı daha önceki derslerden biliyorsunuz. LED'i yakmak için neye ihtiyacımız vardı? Bizim Arduino'muz bu LED'in ihtiyacı olandan fazla akım ürettiği için, yani şuradaki dijital pinlerin ihtiyacı olan akımdan fazla ürettiği için benim burada fazla olan akımı eritmek için direnç kullanıyordum. Ben burada ne seçtim? Katot seçtim. Katot seçtiğim için bunu ne yapacağım? Şuradan şöyle ya da şöyle götüreyim. GND'ye götüreceğim. GND'yi her zaman kahverengi yapıyorum. Bağlantım bu şekilde. Şu direncin değeri de 220 ohm olsun. Devre tasarımım bu kadar. Şimdi kodlama kısmına geçiyorum. Kodlama kısmında da çok basit bir şekilde kodlaması var. Şunları hemen siliyorum. Şu kısımları siliyorum. Diyorum ki benim bu bağladığım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pinleri hepsi output olacak. 2'den başlayayım. 2 bir çıkış pinidir dedim. Parantezimi kapattım. Noktalı virgülü koydum. Şimdi bir tane yaptıktan sonra geri kalanları kopyala yapıştırla çoğaltıyorum. Şuradan şöyle.
Düzenlemesini yaparım. 4, 7, 8 tane oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bütün pinlerim çıkış pini olarak ayarladım. Güzel görünmesi açısından şunları koyayım. Şunları da sileyim. Şimdi ben burada baktığım şey şu. Şuradan bir tanesini açayım. İlk başta 0 yazdırayım. 0 yazdırmak için ne yapmam lazım? Bunu yakacağım, bunu yakacağım, bunu, bunu, bunu ve bunu yakacağım. Sadece şu sönük olacak ve bu sönük olacak, değil mi? Hepsini yakayım. C neredeymiş? Pardon, C diyorum. G hangisiymiş? G en baştakini low yaparsam benim 8 sıfırım ortaya çıkacaktır. Yani ben ne diyorum? Diyorum ki digital write elektrik yolla veya kes. Yani ikinci pine elektrik yolla veya yollama diyorum digital write'la. Şöyle alayım. Bunun aynısından kopyala yapıştırla çoğaltayım. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şu an çalıştırdığımda bütün ledler yandığı için böyle bir şey çıktı. Benim 0 yazdırmak için ne yapmam lazım? Şu ortadakini söndürmem lazım. İstersen bunu da söndürebilirim. Nasıl söndüreceğim? Şu ortadakine bakıyorum. Ortadaki G bacağıymış. G bacağı nerede? İlk baştaki. Şu DP bacağı en sondaki. İlk baştaki bu nereye gidiyormuş? 2'ye gidiyormuş. O zaman 2'yi low yap diyorum. En baştaki bacakta şu da kaça gidiyormuş? 9'a gidiyormuş. Bunu da low yap dersem, tabi bu tamamen sizin isteğinize göre bir şey olacak. Gördüğünüz gibi 0 yazıyor. Numaratörüm 0 yazdı. Şimdi 1 yazmak istiyorsam diyeceğim ki şunun aynısını alacağım. Aynısını aldım. Şuraya yapıştırdım. Bu sefer 1 yazmak için şu ve şu, bu ve bunun yanması gerekiyor sadece, değil mi? Bakıyorum B ve C'nin. B nerede? İlk baştaki. C nerede? Baştan ikinci. Onların ikisi, yani ilk baştaki şu 5 ve şunun low olması lazım. Hepsini, pardon, high olması lazım. Ters söyledim. Hepsinin low olacak. Buradaki sadece Şu ilk baştaki ne? 5. 5'im high olacak. Şunu da kapatıyorum. Low dedim. Ve şu baş alt şunun hangisiymiş? Şu C. C baştan ikincisiymiş. Baştan ikincisi. Bu da nereye gidiyor? 8'e gidiyor. Bunu da low yapayım. Bu şekilde olursa tabii ki şu an hiçbir şey yapmayacaktır. Çünkü sürekli yukarıdakinden dolayı bütün ledler yanıyor. Diyeceğim ki şuraya birazcık bekle. Atıyorum 2 saniye. 2 saniye bekle. 1 yaz. Sonra gene 2 saniye bekle. Noktalı virgül. Şuradaki boşlukları alayım da birazcık ekrana sığsın. Şurada kalsın. Şurada kalsın. Simülasyonu başlat dediğimde ilk önce 0 yanacak, 2 saniye sonra 1 yanacak. Yani mantık bu şekilde. Tabi tekrar döngü buraya dönüyor. 2 saniye 0 yanıyor. 2 saniye 1 yanıyor. Dönüyor. 2 saniye 0 yanıyor. 2 saniye 1 yanıyor. Aslında burada yaptığım tek işlem LED yakmak. 8 tane LED'im var. 0 yakmak istiyorsam şu köşedekilerin hepsine high veriyorum. Şuna low veriyorum. 1 yakmak istiyorsam da sadece şu ikisine high veriyorum. Geri kalanlara low verirsem, yani bunlardaki elektriği kesersem 1 yakmış olurum. 7 segment display'in kullanımı bu kadar kolay. Bir sonraki dersimizde 0'dan 9'a kadar bütün rakamları yazan, arka arkaya yazan bir uygulama yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.